Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere kahvaltıda böyle çabucak yapabileceğiniz, eğer misafiriniz geliyorsa da çok güzel bir şekilde hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif vereceğim. Kahvaltılık nohut topları yapacağız bugün. Yanına da şöyle yoğurtlu bir sos yapacağız. Çok kolay, pratik hem de lezzetli. Dilerseniz şöyle bir malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün nohutlu kahvaltılık toplar yapacağız. Bunun için neler gerekli? 3 su bardağı haşlanmış nohut, çeyrek demet maydanoz, çeyrek su bardağı zeytinyağı, 1 adet limon, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, üzeri için ise biraz tereyağı, biraz toz kırmızı biber, 1-2 dilim de pastırma. İlk önce nohutlarımı güzel bir şekilde haşlıyorum. Haşladıktan sonra zaten kolay bir şekilde zarları çıkacaktır. Ondan sonra bir karıştırma kabına alıyorum. Güzelce ezeceğim onları. Sonra ufak ufak doğradığım maydanozum var, limonum var, biraz tuzum, biraz karabiberim, biraz zeytinyağım. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra zaten hemen şekil alabilecek duruma gelecekler. Daha sonra hemen elimle yuvarlıyorum onları, top haline getiriyorum. Bir tabağa koyacağım. Daha sonra tereyağımı tavamda erittikten sonra ufak ufak doğradığım pastırmalarımı şöyle kırmızı toz biberle güzel bir şekilde kızarttıktan sonra üzerlerine sos olarak gezdiriyorum ve hazır olmuş oluyor. Yanına da bir yoğurtlu çok kolay pratik bir dip yapacağız. O da çok kolay bir tarif. Onu da zaten yaparken sizlere anlatacağım. Dilerseniz hemen şöyle bir geçelim tarifimize. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım hepsini. Şimdi ilk önce şöyle bir karıştırma kabı alacağım. Nohutlarımı önceden haşladım gördüğünüz gibi. Haşlandıktan sonra çok kolay bir şekilde zaten zarlarından çıktılar. Şimdi hemen şöyle çıkan zarlarını da bir kenara alayım. Daha sonra hemen güzel bir şekilde ezebiliriz. Biliyorsunuz ben genelde tariflerimi porsiyon olarak daha az tutuyorum. Fakat siz eğer dilerseniz daha fazla yapabilirsiniz eğer misafiriniz geliyorsa. Çünkü ben burada çok fazla yapmak istemiyorum israf olmasın diye ama verdiğim tarifleri çarpı 2 olarak yapabilirsiniz. O da çok kolay olacaktır.
Eğer nohutla herhangi bir tarif yapıyorsak ilk önce haşlıyoruz güzel nohutları. Ondan sonra soğuk suya güzelce gezdirdikten sonra gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde zarından çıkıyor. Bazen çünkü rahatsız edebiliyor zarları bize. O yüzden ben genelde şu şekilde yapıyorum evde. Güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi hemen göstereyim size. Şöyle hemencecik çıkıyor. Evde ben bunları ilk önce güzel böyle bir kilosunu nohutun haşlıyorum. Haşladıktan sonra güzel bir şekilde zarlarını çıkardıktan sonra da hemen buzdolabı poşetleri var biliyorsunuz. Buzdolabı poşetlerine güzel bir şekilde hepsini ayırıyorum. Kullanacağım zaman onları çıkartıp o şekilde tüketiyorum. Hem vakit kaybı olmuyor hem de daha kolay oluyor. Birkaç tane kalmış zarından, o yüzden şimdi onları toparlıyorum hemen. Toparladıktan sonra da güzel bir şekilde ezeceğim nohutları. Biraz tuzum, biraz karabiberim olacak. Biraz maydanoz, biraz sarımsak. Daha sonra da hemen şöyle karıştırdıktan sonra şekil vereceğim. Şekil verdikten sonra da hazır olmuş olacak. Nohutlar piştiği için tekrardan pişirmiyorum. Fakat eğer farklı bir tarif arıyorsanız ve yapmak istiyorsanız, nohut toplarını önceden denediyseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde nohutlarımı haşladım. Haşladıktan sonra yine zarlarını çıkardıktan sonra yine karıştırma kabına alıyorum. Yine içine maydanozum, dereotu olabilir. Dereotu da çok yakışıyor. Onun dışında sarımsağım vesaire, limonum, zeytinyağım hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve daha sonra top haline getiriyorum. Top haline getirdikten sonra ortasını güzelce açacağım ve içine biraz peynir. Dilerseniz bu dil peynirleri oluyor. Daha da kolay bir şekilde şekil verebiliyorsunuz onları kesip. Dil peynirini gönderdikten sonra kapatıyorum. Poğaçayı, peynirli poğaça yaptığınız zaman pişirmeden önce kapattığınız gibi yapıyorsunuz. Daha sonra biraz galeta unu, biraz yumurta. Sonra da güzelce şöyle, dilerseniz fırında kızartabilirsiniz. Dilerseniz derin yağda olabilir. Kızarttıktan sonra o şekilde de servis edebilirsiniz. Biraz böyle falafeli şey yapıyor. Güzel oluyor o da ayrı şekilde. Eğer misafiriniz geliyorsa böyle farklı bir tarif yapmak istiyorsanız kahvaltı için o da güzel olabilir. Bu tabii kızartma yok. Daha pastırmayı da eklemezsek eğer çok güzel bir atıştırmalık olabilir. Eğer böyle hafif geçirmek istiyorsak ara öğünleri. Evet, şimdi güzel bir şekilde daha kaldı mı? Şöyle bir kontrol edeyim. Çünkü midemizi rahatsız etmesini istemiyorum. Evet, güzel bir şekilde şimdi zarlarını çıkardım. Hemen şuradan ezme aparatımı alayım.
Biraz zeytinyağıyla şöyle zeytinyağını da gezdirelim üzerine, çok az. Evet. Şöyle güzelce eziyorum. Bu arada hatırlatma yapmak isterim. Biliyorsunuz TGRT EU TV sayfalarında bütün tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrardan çünkü orada yayınlanıyor. Aynı şekilde bütün bölümlerimiz de programlarımızın orada var. Kaçırdığınız bölümler olursa da diğer programlarımızın Instagram, Facebook ve Twitter'da da varız. Oradan da ulaşabilirsiniz efendim. Bizi takip ederseniz sevinirim. Aynı şekilde eğer benim kendi sosyal medya hesabımdan sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa, herhangi bir tarifle alakalı, buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olabilir. Çok fazla tavuk sote <laughs> ve tavukla ilgili tarifler geliyor. Tavuk sote aslında çok basit ve kolay ve daha önce de yapmıştık burada. Ama tekrardan onu ekleyeceğim menüye. En azından tekrardan şöyle bir üzerinden geçelim diye. Domatesli ve salçalı tavuk sote çok güzel oluyor pilavla. Ben burada menü çıkartıp çıkartıp duruyorum <laughs> gördüğünüz gibi kendi kendime. Şimdi bugün nohut topları yapıyoruz ama. O yüzden ilk önce nohutlarımı güzelce haşladım. Karıştırma kabına aldım. Şimdi güzelce ezdim biraz zeytinyağıyla. Şimdi biraz maydanozum var. Ben biraz dereotu da koymak istiyorum içine. O yüzden şöyle demet demet alıp onu da güzel bir şekilde şöyle keseceğim. Dilerseniz taze soğan çok güzel olabilir. Şöyle hemen alalım. Biraz da dereotumu alayım. İkisini beraber şöyle bir zırhlayalım. Güzel bir şekilde ufaltıyorum. Maydanoz, dereotu. Dilerseniz dediğim gibi taze soğan olabilir. O da çok güzel yakışacaktır eğer seviyorsanız soğanı. Şöyle ufaltıyorum yeşilliğimi. Evet, şimdi hemen karıştırma kabıma tekrardan gönderebilirim.
Biraz sarımsağım var. Dilerseniz sarımsağı buna değil yoğurda da kullanabilirsiniz ki ben o şekilde yapmak istiyorum. Şimdi şu ezme aparatını buradan bir kaldıralım. Hemen biraz daha zeytinyağımı göndereyim. Biraz limonum var. Şöyle limonumu ortadan bir keseyim. Yarım limon olarak hemen şuradan limon sıkma aparatımı da alayım. Güzel bir şekilde limonumu da hemen biraz tuz, biraz karabiber. Sonra da karıştıracağım. Biraz da karabiberim var. Evet, dilerseniz biraz da pul biber. Evet. Şimdi bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce bir karıştıralım. Güzelce ezerek karıştırıyorum. Dediğim gibi eğer farklı yapmak istiyorsak ezdikten sonra şekil verirken ortasını açıp böyle peynir gönderebilirsiniz. O da güzel olabilir. Evet. Şimdi hemen elimi yıkayıp elimle şekil vereceğim. Evet. Şöyle bir elimi yıkayayım hemen. Hemen şeklimizi verelim. Ondan sonra tereyağımızı da tavamıza gönderelim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biraz daha. Evet. Şimdi şöyle elimle alıyorum ve yuvarlayacağım.
Gördüğünüz gibi hazır. Çok kolay bir şekilde hazırlanıyor. Şöyle hazırlandı gördüğünüz gibi. Şimdi tereyağımı göndereceğim. O biraz erisin. Sonra hemen toplarımı da şöyle biraz bir çevireyim istiyorum. Sonra pastırmam var. Ufak ufak doğrayıp üzerine sos olarak göndereceğim ve hazır olmuş olacak. Hemen tereyağımı tavama eklemek istiyorum. Dediğim gibi eğer farklı yapmak istiyorsak galeta unu ve biraz galeta unuyla da pişirebiliriz. Şimdi hemen şöyle tereyağımdan birazını ay. <laughs> Fırladı. Evet, şunu da şöyle koyalım. Güzel bir şekilde tereyağım erisin. Pastırmam var. Pastırma olabilir, sucuk olabilir. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Güzelce şöyle bir tabak alayım. Toplarımı hemen onun üzerine göndereyim. Siz de görün. Yuvarlak olarak şekil veriyorum. Dilerseniz derin yağda da biraz kızartabilirsiniz. Şimdi tereyağım eridikten sonra pastırmamı ufak ufak doğrayıp biraz toz biberle güzel bir şekilde şöyle bir sos hazırlayacağım. Onu üzerine, ondan sonra da hemen servisimi yapacağım. Çok kolay, pratik gördüğünüz gibi. Dilerseniz eğer tabii ki misafirleriniz için farklı şekilde de yapabilirsiniz bunu. Şöyle yuvarlayalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hazırlandı. Şimdi hemen şöyle elimi tekrardan. O sırada zeytinyağım hazırlanıyor. Hemen şuradan şunu alalım. Şimdi pastırmam var. Ufak ufak pastırmamı doğruyorum.
Böyle çevirelim. Evet. Güzel bir şekilde doğradıktan sonra biraz tereyağı veya zeytinyağı olabilir. Nasıl istiyorsak hemen şöyle bir çevireceğim. Kullanmayacağım malzemelerimi şöyle yanıma alayım. Şurada yoğurdum, sarımsağım var. Sos için onu kullanacağım. Bu da burada kalsın. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Pastırma kokusu nedense geldiğinde hep böyle bir yumurta kırasım geliyor. <laughs> Size de öyle oluyor. <laughs> Nedense bana hep öyle oluyor. Şimdi pastırmaya biraz toz kırmızı biber. Güzel bir şekilde karıştıracağım. O sırada yoğurdumu yanıma alayım. Hemen karıştırma kabıma gönderiyorum yoğurdumu. Bir adet sarımsağım var. Şöyle sarımsağımı da hemen biraz dövelim. İyi. Evet, sarımsağımı da güzel bir şekilde hemen şimdi yoğurduma ekliyorum. Evet, tansiyonlar çıkacak. Hazır mısın? <laughs> Başımız, ha düşecek, pardon, çıkacak ne ya? Genelde benimki düşük olduğu için hep çıkacakta kalıyor aklım. Ama bir kere çok kötü düşmüştü gerçekten. 5 falan olmuştu ufak. Ne oldu? Şimdi pastırmamı da şöyle güzelce bir karıştırayım. Pastırmam birazcık şöyle bir kendine. Şimdi biraz tuzum var. Hemen yoğurduma tuzumu ve nanemi göndereyim. Ondan sonra da veya kekik de olabilir, nasıl isterseniz. Şöyle biraz. Hemen karıştırıyorum. Şunu da altını kapatayım, yanmasın pastırmalarım. Şöyle güzelce karıştırayım.
Evet. Sosum da hazır. Çok kolay, pratik bir şekilde o da hazırlandı. Hemen bir sos kabı alacağım. Üzerine şöyle sosumu servis edelim. Biri buraya, biri de yanına. Şöyle. Hemen pastırmam da hazır. Şöyle bir çevireyim. Şimdi toplarımı güzel bir şekilde şöyle servis ediyorum. Dilerseniz biraz kızgın yağda kızartabilirsiniz veya fırında olabilir. Nasıl isterseniz. Güzel bir şekilde şöyle. Şimdi sosumu da üzerine şöyle göndereyim. Düşmesin. Biliyorsunuz çok yemek yapmak çok titizliktir <laughs> yani şu an. Çok titiz bir şekilde hareket ediyorum. Güzel bir şekilde şöyle. Güzel bir şekilde pastırmalarımı da üzerine hemen gezdirdim. Gördüğünüz gibi. Ne tarafta az kaldı arkadaşlar? Şu tarafta mı? Şunu da. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Çok kolay, pratik bir şekilde hazırlandı. Hemen şöyle iki tane de maydanoz. Şunları koyalım. Evet efendim, afiyet olsun şimdiden sizlere. Çok güzel oldular, çok da pratik oldular. Hemen şurayı güzel bir şekilde şöyle toparlayıp silmek istiyorum, temizleyeyim. Daha sonra hemen malzeme listemize geçeriz. Tekrardan şöyle bir malzeme listemizin üstünden geçelim, tarifimizin üstünden geçelim. Ondan sonra zaten kapanışa geçeceğiz. Çok çabuk geçiyor biliyorsunuz programlar. Evet. Hemen şöyle bir elimi de çalkalayayım.
Evet, tamamdır. Gördüğünüz gibi çok pratik oldu. Herhangi bir misafiriniz çat kapı geldiğinde kahvaltıya hazırlayabileceğiniz veya akşam aperatif olarak da hazırlayabileceğiniz bir yemek. Çok da güzel, hem de sağlıklı. Eğer pastırma yerine farklı bir şey kullanmak istiyorsak onu da kullanabiliriz. Veya hiç pastırma da koymayabiliriz. Tamamen şöyle güzel bir zeytinyağlı sos da yapabiliriz. O da çok güzel olur. Üzerine böyle daha hafif geçirmek istiyorsak o şekilde de servis edebiliriz efendim. Evet, malzeme listemizi alalım lütfen. Bugün nohutlu kahvaltılık toplar yaptık. Bunun için neler gerekli? 3 su bardağı haşlanmış nohut, çeyrek demet maydanoz, çeyrek su bardağı zeytinyağı, 1 adet limon, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, üzeri için ise 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, biraz da pastırma. İlk önce güzel bir şekilde nohutlarımı haşlıyorum. Daha sonra haşladıktan sonra zarlarını alıyorum. Güzel bir şekilde, zaten onlar çok kolay bir şekilde soyuluyorlar sıcak suda haşladıktan sonra. Daha sonra bir karıştırma kabımda eziyorum nohutlarımı. Biraz zeytinyağı yardımıyla, biraz su yardımıyla da olabilir. Daha sonra içine ufak ufak doğradığım maydanozum ve dereotum var. Onları hemen ekliyorum. Dilerseniz biraz taze soğan ufak ufak doğrayıp ekleyebilirsiniz aynı şekilde. Sonra tuzum, karabiberim, başka baharat kullanmak istiyorsak, dilerseniz pul biber olabilir. Karıştırıyorum güzel bir şekilde. Sonra yuvarlak şekil veriyorum. Hemen güzelce servis tabağıma alıyorum. Ondan sonra üzerine pastırma olarak tavaya güzel bir şekilde tereyağı, ufak ufak doğradığım pastırmalar, biraz toz kırmızı biber. Karıştırdıktan sonra üzerine pastırmamı da güzel bir şekilde gönderdikten sonra çok güzel bir sunum oluyor. Yanına da yoğurtlu bir sos yaptık. Bunun için biraz yoğurdu çırptık güzelce tuzla. Biraz sarımsak vardı, biraz nane. Güzelce karıştırdıktan sonra sos olarak yanına da servis ettim. Dilerseniz nohutları şekil verdikten sonra fırında kızartabilirsiniz biraz. Veya derin yağda kızartabilirsiniz. Belki biraz galeta unuyla güzel olabilir, falafel gibi oluyor da. Daha sonra o şekilde de servis edebilirsiniz. Hem aperatif olarak hem misafirlerinize servis etmek için veya kahvaltıda şöyle değişik bir tarif arıyorsak eğer çok güzel olacaktır. Şimdiden afiyet olsun efendim sizlere. Evet, bugün de çok pratik, kolay bir tarif oldu. Hem farklı şekillerde yapabileceğimiz bir tarif, hem de görüntüsü de gayet güzel. Çok da kolay. Evde de ana malzemelerden yapabileceğimiz bir tarif. Umarım deneme şansınız olur efendim. Kahvaltılı nohut topları. Bugünlük bizden bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere efendim. Çok güzel bir menü olacak. Lütfen kaçırmayın. Bugün kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Afiyetle kalın.